Herkese merhabalar. Bir tecrübeye daha kulak vereceğiz. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçti mi inşallah?
İyiyim, çok daha iyiyim yani önceki durumuma göre çok iyi.
Genelde hatırlamazlar en son buradan giderken ne, ne sıkıntılar. Biz buraya not almışız ama ne sıkıntılarınız vardı?
Evet. Ne sıkıntılarım vardı. Böyle hiçbir şey yapamıyordum. Ondan sonra insanlardan uzaklaşmak istiyordum. Ee, odada karanlık, ışık olmayacak öyle. Hiçbir iş yapmak istemiyordum. Hiçbir şey. Vücudum halsiz, yorgun, bitkin böyle. Öyleydim yani.
Evet. Kafam konuşuyor.
Evet, bir de bir de böyle uyandığım zaman hemen beynimle diyaloğa giriyordum, konuşuyordum.
Odadan kendi kendine konuşuyor.
Kendi kendime konuşuyordum beynimle.
Cevap veriyor muydunuz?
Yani konuşuyorum sanki karşımda birisi var gibi konuşuyorum yani.
Bazen. Bazen üçüncü kişi de giriyor iletişime. Öyle öyle söylüyorlar genelde. Hani bırakın diyor ikiyi, üçüncüyle de sohbet ediyoruz diyorlar.
Olabilir.
Öyle bir şey. Yani bu tabii bununla karşılaşıyoruz günümüzde oldukça.
Olabilir.
Her şeyden sıkılıyorum. Ee, uykularda problem varmış galiba, değil mi?
Uykumda bir problem vardı. Biraz biraz uykum da düzene girdi gibi yani yavaş yavaş.
Toparlayacağız zamanla.
Hı hı.
Zamanla. Bir de artık hani yaş itibariyle de bir uyku.
Vücuduma güç gelmeye başladı. Hı hı.
Çünkü bazen yaş ilerledikçe malumunuz ya çok uykusu artık uykudan kaçınır ya da çok uyur.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Siz artık hangi kısmındasınız bilmiyoruz.
Şimdi zaten ben çok uykuya düşkün bir insan değilim ama o beş altı saati düzgün uy- uyusam o yetecek.
Evet. Evet, yavaş
E, O da yani yorgun olduğum için hiç uykudan şey yapamıyorum yani. Evet.
kasılma, çene sıkma, burun tıkanıklığı, üşüme, terleme, bulanık, ayak ağrısı, bunlar Allah'a şükür idrar yanması, bunlardan falan kurtulduk hamdolsun, değil mi?
Hepsi var. Evet, hamdolsun, hamdolsun.
Bunlardan oldukça kurtulduk. Bulanık görmeyle ilgili açılmalar başladı mı?
Biraz başladı biraz.
Daha açıldı.
Hı hı, hı hı.
Çok güzel. Şimdi hep diyoruz ya, şimdi biz ortalarda bir yerdeyiz kıymetli büyüğümüzle. Bazen ilk sohbetimizde, ilk tekniğimizde ciddi netice alıyoruz. Bazen çok daha uzun çalışmalar sonrasında. Şimdi biz bir ortalarda bir sohbet etmek istedik. Bana göre yüzde yetmiş, yüzde seksene vardık. Orada zerre şüphem yok.
İnşallah, İnşallah.
Allah'a şükürler olsun. Yapamadığınız bütün işlerinizi yapabilir hale geldiniz.
Evet, aynen, aynen,
Manevi işte iletişim, insanlarla iletişim kurma, çocuklarınızla iletişim kurma, ev işlerini yapma gibi bütün bunları aştık.
aynen. Evet, evet.
E, bedensel ağrılarımızın da çok ciddi ölçüsünü aştık.
O da o da hafifledi Allah'ıma şükürler olsun.
Çok ciddi aştık. Şimdi artık sizin zamana ihtiyacınız var. Bizim vermiş olduğumuz tavsiyelerle.
İnşallah.
Biz çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Dileriz.
Allah razı olsun.
Ee, biraz daha tecrübe edineceğiz sizde ama devam eden süreçte çok daha netice aldığımız